Üsküp Osmanlı şehridir. Çok eski şehirdir.
Köfteci Destan'a hoş geldiniz. Rahibe Teresa tanıştırayım.
İlk defa görüyorum.
Evet. <laughs> Eski Makedonya köyü var. Böyle sokakta insandan çok heykel var diyebilirim. Biz bugün Makedonya'ya geldik. Makedonya'nın başkenti Üsküp'teyiz.
Ama kendimizi Bursa'da sanıyoruz.
Evet, <laughs> birazcık benziyor. Hatta biraz fazla benziyor diyebilirim. Şimdi ilk başta şehri böyle bir yukarıdan görelim kuş bakışı diye kalesine geldik buranın. Üsküp Kalesi'ndeyiz. Şurada bayrağını görebilirsiniz. Kırmızı sarı bir bayrağı var. Biraz kirlenmiş ama. Üsküp'te ne göreceğiz? Öncelikle bir sürü cami, han, hamam göreceğiz. Onun dışında Türk çarşısı, Türk pazarı, bize ait çok fazla şey var. Zaten gümrük kapısında da çok böyle sıcak, sevimli karşılandık. Makedonya ile ilgili şöyle bir söylenti var. Burada yaşayanların yaklaşık %70'i Makedon. Bir böyle %20'si kadar Arnavut, onun dışında işte %4 Türk, %3 Çingene gibi oranlar var. Ama onun dışında genel olarak ülkenin %10'u da heykellerden <laughs> oluşuyor deniliyor. Gerçekten Üsküp'te bunu ilk daha adım attığımız anda gördük. Böyle birazcık abuk subuk diyebileceğimiz şehrin her yerinde kocaman böyle işte oradan aslan çıkıyor, buradan bir adam çıkıyor falan. Biraz heykellere fazla para harcamışlar. Hatta halk da bundan şikayetçiymiş. Şimdi size heykel olayını ne kadar abarttıklarını göstereceğim. Buradaki taş köprünün altında hemen böyle denize atlamış, ayakları dışarıda kalan bir insan ve atlamak üzere olan bir kadın heykeli yapmışlar. Suyun içine bile heykel yapmış adamlar, öyle söyleyeyim. Burada bir amca balık tutuyor. Bu nehirde balık var mı ya gerçekten?
İşte balıkların da sanata ihtiyacı var.
Şehir merkezine indik. Şimdi burada bir tane otopark var. Çok katlı otopark. Oraya bıraktık arabamızı. Merkezde dolaşacağız. Merkez sanki terk edilmiş gibi. Şimdi 2 milyon insan yaşıyor Makedonya'da. Bunun 600 bini de Üsküp'te. Ama sadece herhalde <laughs> 60 kişisi falan bunların sokakta. Çünkü bir cumartesi gününe göre çok boş. Ulusal tiyatrosu var buranın. Şurada heykellerden de göreceğiniz gibi. Zaten tiyatronun etrafı başlı başına heykel yuvası <laughs> diyebilirim. Bir tane aslanımız. Sağda solda zaten bayağı bir aslanlar var. Zaten tiyatronun tepesi de heykel dolu. Şurada amcalar var. Bir tane burada, bir tane burada. Gerçekten şu anda sokakta insandan çok heykel var diyebilirim. Arabayı park eden İlker geliyordu. Ucuz mu? Baktın mı fiyatlarına?
Vallahi hiç bakmadım. Çıkarken bakacağım. <laughs> Sonra ya üzüleceğim ya sevineceğim.
Bence ucuzdur. Genel olarak duyduğum kadarıyla Makedonya'da her şey ucuz diyorlar. Ve şimdi Vardar Nehri'nin kenarına geldik. Ülkenin de tek nehriymiş bu arada Vardar Nehri. Üsküp'ün ortasından geçiyor direkt. Bu meşhur Matka Kanyonu da bizim gideceğimiz bu Vardar Nehri'nin üstünde. Şu da yine ünlü taş köprümüz. Cumartesi günü 10.
Cumartesi günü saat 10.
Hiç mi kahvaltıya çıkmıyor bu insanlar? Hiç mi kahve içmeye gelmiyor merkeze? Gerçi burası Old Town merkezi.
Belki de evet.
Sonuçta Yenişehir merkezi farklı ama.
Yenişehir merkezinde belki yerel halk takılıyor.
Heykeller, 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 han. Önce meydana mı gitmek istiyoruz biz? O zaman Taşköprü'den geçelim.
Evet. Sanki Mimar Sinan gelmiş yapmış gibi. Ha.
Mimar Sinan'ın yaptığını iddia edenler var. Bu arada 1500'lü yıllarda yapıldığı için, 1450 yıllarda pardon, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü diyenler de var. Birazcık şeyi andırıyor. Ama çok az. Oradaki tabii daha güzel. Prag'daki Charles Köprüsü. Karlov Bridge.
Ha, onun üzerinde heykeller var.
Onun üzerinde çok heykel var.
Burada uzaktan var gibi gördük ama yok. Sağında solunda var.
Yok, burada etrafta heykeller var. Şurada bir küçük köprü var.
Hı.
Onun üzerinde heykeller var. Ama etrafımızda yeterince heykel var. Köprüye de koysalar zaten. <laughs> İyice bu olacakmış. Kasinolar burada da serbest bu arada bak. Kasino Üsküp. Hadi şu heykelin etrafına bir tur dolanalım. Bulduk.
Herkese selam orada Türkiye'de. Üsküp Osmanlı şehridir. Çok eski şehirdir.
Çok Türk var ya. Herkes Türk.
Var normal. Türk nerede yok? Her yerde var. Eski Osmanlı, bu Türk çarşısıdır burası.
Hı hı.
Osmanlı'dan kalma çok eski çarşı.
Hı hı.
Kapalı çarşıdan sonra en büyük çarşıdır Osmanlı zamanında. İşte yemek burada bizim yerli yemekler var.
Siz doğma büyüme buralı mısınız?
Buralıyız. Evet, buralıyız.
Hı hı.
Ama Rizeli'ye benzetiyorlar.
Hı hı. <laughs> Olabilir, evet.
Burnumdan sebep. Evet.
<laughs>
Biraz daha şey olsun ondan anlattım. Şive de biraz.
Peki ne yiyelim, ne içelim burada?
Köfte yiyeceksin, fasulye.
Hı hı.
Böyle çömlekte, kuru fasulye çömlekte şey var, tas kebabı var, gulaş diyoruz biz.
Kuru fasulye bildiğimiz. İyi. Hı hı.
Biberler var, turşular böyle kırmızı biberler pişmiş zeytinde şeyde var çeşit.
Tamam, bir de Matka Kanyonu dediniz bize.
Evet, biz Matka Kanyon'a tur düzenliyoruz.
Evet.
Matka Kanyon, Makedon Köyü, bir de Milenyum açık.
O şey Makedon Köyü açık mı hala? Ben haritadan baktım kapalı diyor.
Açıktır. Saint Panteleimon Manastır kompleksi açıktır.
Ha.
Orası kapalıdır, evet.
Tamam, köyü gezebiliriz yani.
Evet, gezebilirsiniz.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Orhan Baba'yı dinleyeyim. Yağmurlu hava.
<laughs>
Bir de müşteri bekleriz. Bak işte Karadağlı. Daha može poveli.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Selam herkese. Güle güle.
<laughs> Tam şey Osmanlı tarzı ama <laughs> evler falan.
Şurada az kalsın cumbalı olacakmış.
Beypazarı evi olacakmış.
Evet.
Kuyumcular, kuyumcular ve kuyumcular. Türkiye'den mi geliyor acaba bu takılar?
Bilmem.
O yüzden mi Türk pazarı? Atilla. Köfteci Destan'a hoş geldiniz. Herkes Üsküp'te mutlaka gelin burada yemek yiyin yazıp durmuş. Hem Türkçe bloglar hem yabancıları. Ben de dedim gelelim deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Şimdi burada zaten köfte yiyorsunuz. Olmazsa olmaz bu. Böyle 10 tane köfte 3,5 euroya geliyor. Fiyatı da gayet uygun. Onun dışında bu bölgede kuru fasulye, bayağı bildiğimiz kuru fasulye ama böyle güveçte yapmışlar. O ünlü. Onun da fiyatını söyleyeyim size. O da 2,5 euro. O da bayağı iyi. Bir de koyun yoğurdu getirdiler bize. Ayran sordum. Ayran yokmuş. Koyun yoğurduyla idare edeceğiz. Onun dışında gerçekten bu kadar ünlü bir yer olmasına rağmen ki içerisi de dolu. Şöyle gösterelim. Bayağı bir insan var. Kalabalık bir yer. İçerisi de buram buram köfte kokuyor zaten. Ünlü olmasına rağmen böyle 2,5-3,5 euro olması her şeyin gayet güzel deyip dur bekleyelim. Bakalım tadına bakalım. Köfte. Çok güzel kokuyor. Bu arada yarım dakikada falan geldi. Köfteler hazır zaten ve gerçekten de güzel.
Afiyet olsun.
Evet, tatlı bölüme geldik ve tatlı bölüm sensiz düşünülemezdi.
Evet.
O yüzden aynen.
Trileçe yemeye geldik. İşte Balkan tatlısı deniyor. Aslında Güney Amerika tatlısı deniyordu ilk önce ama o sanırım doğru değil. Hani trileçe Balkan tatlısı.
Yok yok, Balkan tatlısı olarak geçiyor ama Macaristan.
Yugoslav hatta. Yugoslav tatlısı.
Evet, yani çok fazla ülke sahiplenmiş. Makedonya'da sahiplenen ülkelerden biri ama genel olarak işte Balkanların, Trakya'nın tatlısı diyebiliriz.
Hı hı.
Trileçe ne demek?
Trileçe 3 süt.
3 süt demek.
Keçi, inek ve koyun sütünün karışımı. Tabii öyle yapıyorlar mı bilmiyorum ama öyle de.
Olsun, sonuç olarak sevdiğimiz bir tatlı. Bakalım Türkiye'dekinden farklı mı?
Ye bakalım.
Hadi bakalım. Yorumlarını alalım.
Çok güzel.
Tamam, sen beğendiysen güzeldir.
Beğendim.
Tatlı uzmanımız. <laughs> Bence de güzel. Biz Üsküp'te bugün çok yağmurlu bir güne denk geldik. Bir tane şemsiye alalım dedik, bunu bulduk. Üsküp bayraklı diyordum. Makedonya bayraklı. Şimdi Rahibe Teresa'nın önce heykelinin, Rahibe Teresa tanıştırayım.
İlk defa görüyorum.
Evet. <laughs> Bu da onun anıt evi. 1910 ve 1928 yılları arasında 18 yıl boyunca Üsküp'te yaşamış Rahibe Teresa. Sonra rahibe olmaya karar veriyor. Buradan ayrılıyor. O yaşadığı 18 yılın anısına da burada böyle bir ev yapmışlar. Müze gibi. İçinde de onun işte eşyaları vesaire hayatıyla ilgili hikaye var. Bildiğim kadarıyla ücretsiz. Şimdi girerken göreceğiz bakalım. Rahibe Teresa şöyle, misyoner ne hayırseverler. Böyle bir dernek kuruyor ve yıllarca çok hayır işliyor. Bir de ayrıca mucize diyebileceğimiz iki kişiyi iyileştirmesi olayı var. Bunlardan dolayı da Papa da onu Azize ilan ediyor. Aynı zamanda 1979'da da Nobel Barış Ödülü alıyor. Böyle önemli biri. Zaten böyle dalga geçeriz aramıza. Rahibe Teresa mısın sen falan diye böyle hani çok mu iyisin, çok mu iyilikseversin gibi hayırsever. Rahibe Teresa'nın anıt evinin içindeyiz şimdi. Bu kat böyle onun fotoğraflarıyla, hayat hikayesiyle ve birkaç böyle eşyasıyla donatılmış bir yer. Şurada böyle yaptığı önemli şeyler, işlediği hayırlar, hayat hikayesi yazıyor. 18 yaşında bu arada Hindistan'a gidiyor. Orada başlıyor bu dini ritüel olaylarına. Çok fazla ülkede de bulunmuş. Bu Asya'da bulunduğu sırada işte Bangladeşlilerle, göçmenlerle çekildiği fotoğraflar var. Çocuklarla ilgilenmiş oradaki. Oslo'da Nobel Barış Ödülü aldığı sahne. Oslo videomuzu bizim de şuradan, şuradan izleyebilirsiniz. Aynı salonda bulunmuştuk Nobel Barış Ödülleri'nin verildiği binada. O da orada Barış Ödülü almış 1979'da. Bu tarafta da ölümünden sonraki kısım yer alıyor. İşin ilginç tarafı öldükten sonra Azize ilan ediliyor.
Gemi değil, gemiler var.
Gemi.
Arkada var.
Viking gemisi gibi ama bu ne böyle?
Evet. İçi restoran falan olabilir bunların.
Olabilir.
Ha.
Yazın orijinal de olabilir.
Evet.
Normal bildiğimiz baklava. Tulumba tatlısı falan var hatta. Burek. Ha, ayran. Bayağı sütaş ayran normal.
Börek ayran. Güzel kombinasyon.
Bu arada 7500 adım atmışız Duygu. Hiç fena değil.
Kaç adım? 7500.
7500. Yağmurda bu kadar.
Yağmurda iyi performans yine. Yavuz Sultan Selim'in ve 2. Beyazıt'ın sadrazamlığını yapan Mustafa Paşa Camisi. Her sadrazam burada bir şey yaptırmış zaten. Sadrazamlar fink atmış yani bu bölgede, Üsküp'ün göbeğinde. Bu da böyle 47 metre yüksekliğinde falan bir cami. 4 tane kubbesi var böyle. Biraz da tepede görkemli bir yerde duruyor. Ama Üsküp'le ilgili şöyle ilginç bir durum var. Normalde işte bütün kiliseleri böyle Hristiyan ülkeler camileri kiliselere çevirirler. Ve sonra Osmanlı'dan vesaire çok bir şey kalmaz bu bölgede. Selanik'te mesela öyleydi. Hepsi camilerin kilise olmuştu. Ama burada ilginç bir şekilde adım başı cami. Şurada da Aras'ta cami var hemen yanımda.
Kurşunlu Han'dan merhabalar.
Osmanlı'dan kalan 3 büyük handan bir tanesi buradaki ama içine falan girilemiyor. Yani kalan derken çok da bir şey kalamamış aslında.
Evet, kalmış ama harabe gibi. Yani aslında duvarları falan korunmuş hala. Duruyor böyle.
Şöyle gösterelim.
Ama
Kurşundan çatısı varmış. Birinci Dünya Savaşı sırasında sökmüşler. Herhalde o kurşunları eritip mermi falan yaptılar.
kurşun olabilir.
Aynen öyle. Onun dışında da şu anda da içine girilemiyor. Bayağı şey harabe halinde ama böyle restore etseler hakikaten orijinal bir şey çıkar.
Evet. Eskişehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen burada olsa burayı fıstık gibi yaparmış.
<laughs> Bir Üsküp'e el atsın ya da Üsküp'ün belediye başkanıyla görüşsün, fikir versin biraz.
Evet.
Bu da hanlardan bir diğeri Sulu Han. Bunun içi bu kurşunlu kadar böyle yıkık dökük harabe halinde değil. Hatta içinde böyle resim sergisi, heykeller vesaire var. 100 Makedonya dinarına girebiliyorsunuz eğer sergi görmek isterseniz. Ama onun dışında böyle Osmanlı'dan kalma falan bir şey beklemeyelim bence, değil mi? Öyle bir şey yok. Aynen, sergi var. Üsküp'ün etrafında nereye gidelim derseniz Makedonska Selo, yani eski Makedonya köyü var. Böyle merkezi bir 15-20 dakika uzaklıkta arabayla ama yolu birazcık bozuk. Azıcık maceralı bir yolculuktan sonra buraya geldik. Burada Aziz Pantelon sanırım böyle okunuyor. Kilisesi var. Eskiden gezilebiliyormuş ama artık girilemiyor içine bildiğim kadarıyla. Böyle bizim eski Safranbolu evleri, Beypazarı evlerini andırıyor. Beyaza da boyamışlar. Böyle minik şirin bir köy. Farklı bir şey görmek isterseniz, biraz daha tarihi dokuyu böyle hissetmek isterseniz gelinecek bir yer. Daha bir de ilginci, bahçesinde bu köyün tavus kuşları ve kediler birlikte dolaşıyorlar. Bunlar dişi mi şimdi? Renkli olanlar erkekler çünkü. Koş bakalım. Üsküp gezimizin sonuna geldik.
Heh.
Üsküp'te mutlaka yapılması gereken 3 şey ne yani özetlersek?
1. Matka Kanyonu'nu görün. 2. Şu taş köprü çevresini ve o meydanı gezin.
Üsküp Meydanı.
3. Türk mahallesine gidin. Orada köfte yiyin, trileçe yiyin.
Evet, kesinlikle üçüne de katılıyorum. Şimdi Üsküp'ün tepelerinden kapatıyoruz bu videoyu. Bir de kanalımıza evet lütfen.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.